Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle PvP oynayacağız. Amacınız işte Smash gibi uçabiliyorsunuz. Adamları öldürme çalışıyorsunuz. Amacınız bu. Burada seçenekler var. Ben hep gladyatör oluyorum. Öyle. Bas lan. Bastır. Bastır. Öldü. Neredesin lan? Ah, öldüm. Şöyle bir şey yapabilirim. Ender. No. No. Hadi lan. Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Çok iyisin. Ne oldunuz lan? Kaldınız. Bak şöyle at. Vur. Saldır. Haydi koçum. Hadi Ersin. Hayır, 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 hayır. Hayır, iyiyim ama iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben böyle idare ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Hayır. Hayır. Hop. Hop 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 hop. Hayır hayır, hop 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 hadi. Aa. Tamam, benim için gladyatör en iyisi. Dabari pipon. Kaçma lan. Kaçma. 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 Kaçma kaçma. Gelsene. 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 Abi. Abi. Ne lan? Tank. Neredesiniz lan? Hayatınıza kaydım oğlum sizin. Yetişebilirsem. Hayatınıza kayacağım oğlum sizin. Sizin hayatınıza kayacağım. Sen hayatına kaydım. Sen hayatına kay çocuk. Gel gel. Hayır. Bunu döverim. Hemen. Hayatına kayarım. Nereye uçtu lan? Ölmüş. Topuk. İç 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 iç. Hayır. Ne?
Ok. Evet, okçuluğum çok iyi. Ya düşerek mi öldüm? Abi düşerek mi öldüm? Gel lan. Köpek. İt. İt. Bir şey bakmalıyım. Hı, tamam. Lan it. Neredesin lan? Neredesin lan? Senin hayatına kaydım. Sen çok akıllısın. Sen çok akıllısın biliyor musun? Lavada atlayan çocuk. Seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Seni de öldürürüm. İnşallah. Bir vursa kayacağım da. Oh. Yeter lan. Bu nasıl bir şey? Ya tahta kılıç mı? Yok. Senin hayatına. Soktuğumun nişancısı. Soktuğumun nişancısı. Soktuğumun çocuğu. Çocuğu. Soktuğumun çocuğu. Soktuğumun çocuğu. Çocuğu. Onun itin çocuğu. İtin evladı. Şizofren gibi koşuyorum ben de. Oğlum video stres lan bu. Piç. Kaydım hayatına kaydım. Neredesin lan? Kayacağım senin hayatına. İlla ki geleceksin buraya. Ben beceriksiz miyim ki gelemiyorum? Bu salak adam ne yapıyor? Seni alırım hayatına kayarım.
Adam o. Bir isim. Namaz, namaz kıl, namaz kıl. Bu çocuk namaz kılmadığı için öldü. Bu sadece ölmesi gerekiyor. Namaz X'te. Senin adın namaz olsun. Hop. Sanki biri hayatıma kaymaya çalışıyor. Şans meleğim nerelerdeydin tam zamanı geldi, süper süper. Güzel bir bölüm başlıyor. Hı. Tamam. Kaçma yavrum. Kaçma lan. Ya. Kaydımı. Oo. Aa. Aa. Bilmem. Neyse arkadaşlar. Bu PvP'nin ilk bölümüydü. Sivilirse devam. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.